Sevgili öğrenciler, Devran Koleji'nin uzaktan eğitim programına hoş geldiniz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi dersinin ilk ünitesi, birinci ünitesi olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesiyle dersimize başlıyoruz. Bir Kahraman Doğuyor ünitesinin ilk e, konusu yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti. Tabii yirminci yüzyıl başlarından bahsederken Osmanlı Devleti'ni etkileyen olaylar içerisinde iki önemli olay dikkatimizi çekiyor. Bunlar nelerdi? Bunlar e, Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali'dir çocuklar. Tabii bunlar e, on sekizinci yüzyılda meydana gelen iki olaydır ama etkileri bakımından e, yirminci yüzyıla da etkilerini, damgalarını vurduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu tarihlerin on sekizinci yüzyıl olduğunu nasıl anlıyorduk? Hemen e, şöyle yapalım. E, biliyorsunuz sondan iki rakamı siliyorduk ve diyorduk ki kalan rakama bir ekliyorduk ve böylelikle on sekizinci yüzyıl e, elde etmiş oluyorduk. Yani yüzyıl hesaplarken bu şekilde bir sistemimiz vardı. Bunlar da on sekizinci yüzyılda meydana gelmişlerdi. E, Sanayi İnkılabı İngiltere'de, Fransız İhtilali de adı üzerinde tabii Fransa'da meydana gelmişti. Şimdi bu olaylara daha yakından bakalım. Fransız İhtilali, Fransız İhtilali çocuklar e, İngiltere'de başlayan ve kol gücünden yani kas gücünden e, makine gücüne geçişi ifade eden bir dönem e, sanayi inkılabı. E, ne oldu sanayi inkılabı ile birlikte Avrupa'da e, insan ve hayvan gücünün yerini makinalar aldı ve e, bu makinalarda seri üretim yani çokça üretim yapılmaya başlandı. Ve tabii bu üretim arttıkça e, malların çoğaldığını ve, e, ve ucuzladığını, Avrupa mallarının ucuzladığını görüyoruz. Çünkü seri bir şekilde, çokça bir şekilde üretim yapıldığı için ve üretim içinde ham maddeye ihtiyaç vardı. Çünkü Avrupalı devletler sanayilerini beslemeleri gerekiyordu. Bu yüzden ham maddeye ihtiyaçları vardı ve e, ürettikleri malları da e, satacakları bir pazara ihtiyaçları vardı. Şimdi ben bu üçüncü maddeyi biraz açmak istiyorum. Ham madde derken mesela biz bir e, un fabrikası kuracağız. Bizim ham maddemiz e, buğday olacaktır. Eğer e, buğdayı biz üretemiyorsak ne yapacağız? Bunu dışarıdan alacağız veya e, bunu hiç ücret ödemeden al, al, almak istiyoruz Avrupalılardaki gibi. O zaman sömürgeye ihtiyaç duyacağız. İşte Avrupa'da sömürgeye ihtiyaç duymuştur. Ve tabii çokça mal ürettikleri için de e, sanayileşemeyen e, yerlere, bölgelere, devletlere ürettikleri malları satacaklardır. İşte bu da Osmanlı Devleti'nin e, Avrupa için büyük bir pazar haline geldiğini bize gösteriyor. Evet, biraz önce de söylediğim gibi Avrupalı devletler sanayilerine ham madde bulabilmek amacıyla sömürgecilik faaliyetlerine başladıklarını görebiliriz. Peki sömürgecilik ne demek? Sömürgecilik çocuklar güçlü olan devletlerin, güçsüzlerin yeraltı ve yerüstü zenginliklerini alması demektir. Mesela burada Afrika'yı görüyorsunuz. Afrika toprakları. Afrika topraklarının zenginliği nereye gitmiş? Avrupa'ya ve Amerika'ya gitmiş. Ve gördüğünüz üzere sömürülen Afrika ise fakirleşmiş. İşte sömürge budur. Kendi topraklarını sömürgeci devletler beslerken sömürülen topraklar ise aynı bu şekilde fakirleşir. Maalesef e, Avrupalı devletler ve Amerika aktarılan bu paralarla e, çocuklar e, topraklar, özellikle Afrika topraklarının e, fakirleştiğini biz görüyoruz. Burada ise, bu haritada ise sömürge imparatorlukları. Burada dikkatinizi çekmek istediğim İngiltere. Çünkü o dönemde İngiltere'ye üzerinde güneş batmayan imparatorluk denirmiş. Bunun nedeni ise bazen sorularda gelebiliyor, İngiltere'nin çok fazla sömürgesi olması. Her kıtada, hemen hemen her kıtada bakın sömürgesi var. Bakalım, örneğin işte Amerika kıtasında, Afrika kıtasında, Asya kıtasında, Okyanusya'da görüyorsunuz, ya Avustralya'da diyoruz. Bir sürü e, çocuklar sömürgeleri var. Ben belli başlı olanları işaretledim. Burada kırmızı renkli olarak gördükleriniz e, İngiltere'nin sömürgesi olan e, yerler. İşte bu yüzden İngiltere'ye dönemin güneş batmayan imparatorluğu denilirmiş. Çok fazla sömürgesi olduğu için. Burada da görüldüğü üzere diğer sömürgeci devletleri görüyorsunuz. İşte Fransa'sı, Portekiz'i, İspanya'sı, Hollanda'sı. Portekizler ve İspanyollar coğrafi keşifleri de ilk başlatanlar burada. Böyle bir hatırlatma yapalım. Ve sıralanıyor diğer sömürgeci devletler ama biz bilelim ki İngiltere dönemin en büyük sömürgeci devletiymiş ve bu yüzden de üzerinde güneş batmayan imparatorluk unvanını almış.
İşte çocuklar, sanayileşen özellikle Avrupalı ülkeler e, kendi sanayilerine ham madde bulabilmek için sömürge arayışı içerisine girmişler ve bu bir yarışa dönüşmüş. İşte bu sömürge yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın da nedenlerinden birisi olmuş. Peki sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne etkileri neler? Şimdi çocuklar, sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne maalesef olumsuz yönde etkisi olmuştur. Çünkü Osmanlı Devleti sanayileşememiştir. Osmanlı Devleti'nde üretim halen daha küçük el tezgahlarında yapılmaktaydı. Bu yüzden de nasıl diyelim ucuz Avrupa mallarıyla Osmanlı tüccarı, esnafı baş edememiş ve birer ikişer kepenk kapatmak zorunda kalmışlar. Ve maalesef Osmanlı Devleti piyasası bu yabancı Avrupa mallarıyla dolmuş. Çünkü bu mallar oldukça ucuzmuş ve halk da, Osmanlı halkı da bu ucuz Avrupa mallarına, Avrupa mallarını tercih ediyorlarmış. Bu yüzden tabii ki e, bu durum, yani sanayi inkılabı Osmanlı Devleti'ni bu yönden olumsuz yönde etkilemiştir. Bir diğer yönü ise Osmanlı Devleti'nin özellikle Afrika topraklarını, yani Cezayir, Tunus, Fas, Cez-, e, Mısır buralarında e, sömürgeci devletler tarafından alınmasına sebep olmuştur. Bu haritada hemen bakalım. Osmanlı Devleti'nin Afrika topraklarını görüyorsunuz çocuklar. Burası Osmanlı Devleti'nin Afrika topraklarıydı. E, maalesef bu topraklar sömürgeci devletler tarafından ele geçirilmiştir. Mısır, İngilizler, Trablusgarp ya da Libya, İtalyanlar, Tunus, Cezayir, Fas ise Fransızlar tarafından ele geçirilmiştir. İşte burada hemen bunu hem, e, söyleyelim. Bazen sorularda da karşımıza çıkabiliyor. Osmanlı Devleti'nin Afrika toprakları sömürgecilik zihniyetinden dolayı elinden çıkmıştır. Sömürgeciliktir Afrika topraklarımızın elimizden çıkmasının nedeni çocuklar. Yani demek ki sanayi inkılabı hem Osmanlı piyasasını olumsuz etkilerken hem de Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü de olumsuz yönde etkilemiştir. Çünkü sömürgeci devletler Osmanlı Devleti'nin topraklarını, Afrika topraklarını birer ikişer ele geçirmişlerdir. Gelelim Fransız İhtilali'ne. bin yedi yüz seksen dokuz çağ açıp çağ kapatmıştır. Ee, nasıl? İşte yeni çağın sonu yakın çağın başlangıcı olarak kabul edilir Fransız İhtilali. Fransa'da ortaya çıkmıştır ama e, sonuçları itibariyle e, aslında e, dünyayı etkilemiş bir e, ihtilaldir.
Çünkü Birinci Dünya Savaşı'na sebep olmuştu. Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerinden birisidir Fransız İhtilali. Fransa'da o dönemde monarşi vardı. Yani e, ülkenin tek bir kişi tarafından yönetilmesine monarşi diyoruz. İşte krallıkla yönetilmesi. Fransa'da da ülkeyi kral yönetiyordu. Monarşi vardı. Fakat halk e, fakirdi. Ekonomik olarak çok zorluk çekiyordu. E, ve e, Burjuva'nın da desteğiyle Fransa'da halk ayaklandı. Burjuva dediğimiz Fransa'daki e, sonradan zengin olan ya da sonradan görme diyebiliriz bir e, sınıf. E, Avrupa'da sınıfsal bir ayrım var. Bu sınıfların da her birinin hakları farklı farklı. İşte aristokratlar var, burjuvalar var, köylüler var. Bunların her birinin hakları da birbirinden farklı. İşte çocuklar, Fransız İhtilali bu halkla Burjuva'nın birlikte gerçekleştirdiği bir olay. Kral ve kraliçe idam ediliyor ve Fransa'da Cumhuriyet ilan ediliyor. E, ve e, ardı sıra işte aristokratlar da yakalanıp idam ediliyorlar birçoğu. Tabii Fransız İhtilali sadece Fransa ile sınırlı kalmadı. Birçok fikir akımı dünyaya yayıldı. Hürriyet, eşitlik, adalet, demokrasi gelişmesine katkıda bulunuyor bu. Ayrıca e, milliyetçilik fikir akımı da ortaya çıkıyor ki bu da Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletleri olumsuz yönde etkileyen, parçalanmasına neden olan bir olay, bir akım, milliyetçilik akımı, bunu unutmuyoruz. Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'nin etkisine baktığımızda olumlu yönleri ve olumsuz yönleri var çocuklar. Olumlu yönleri e, Fransız İhtilali ile Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme alanında adımlar atılmış. Şimdi burada hemen şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bazen e, sorularda Osmanlı Devleti de tam olarak demokrasi yerleşmiştir gibi ifadeler yer alabilir. Bu yanlıştır. Osmanlı Devleti'nde demokrasi tam anlamıyla yerleşmemiştir. Sadece buna yönelik adımlar atılmıştır. Nedir bu adımlara baktığımızda? Senedi İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Kanuni Esasi ve Meşrutiyet'in ilanı. Bunlar Osmanlı'daki demokratikleşme alanında adımlar. Olumsuz yönü ne, nedir peki? Olumsuz yönü ise Fransız İhtilali'nin çıkarmış olduğu biliyorsunuz milliyetçilik akımı nedeniyle e, Osmanlı'nın parçalanmasına zemin hazırlanma, hazırlaması. Çünkü Osmanlı çok uluslu bir devletti. İçerisinde birçok milleti barındırıyordu. E, Fransız İhtilali'nin de sloganı neydi? Her millete bir devlet. O zaman Rum, Ermeni, Bulgar, Sırp dedi ki o zaman biz de bir devlet kuralım. Her millete bir devletse işte bu durum Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik isyanlarının ortaya çıkmasına neden oldu.
Ve Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına sebep olmuştur. Burada bir parantez daha açmak istiyorum. Ee, sadece Osmanlı Devleti'ni değil, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu da Fransız İhtilali olumsuz yönde etkilemiştir. Çünkü o da aynı Osmanlı Devleti gibi çok uluslu bir devletti çocuklar. Avusturya Macaristan İmparatorluğu da. Evet, e, bugünkü dersim bu kadar e, sevgili öğrenciler. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.